Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Stick War Legacy oynayacağız.
Evet arkadaşlar, Stick War Legacy misyonlar modunda oynuyoruz. altmıştayız.
Evet.
Normal modda oynuyoruz. altı yükseltmemiz var.
Anne.
Yükselt, yükselt, yükselt.
Mızraklım var ama bak bu yok.
Şunu yükselt, şunu yükselt. Kazması. Bir tane de bunu yükseltelim. Aynen, sopalı yok. Bir de büyücümüz yok herhalde. Hazır diyeriz diyoruz arkadaşlar. Başlıyoruz. Bakalım bölüm neymiş. Düşman heykelini yok et diyor. Aa, şey yok. Çalışan işçimiz yok. Aa. Aa. Madenler buradaymış.
Onların da büyüğü var.
Ne oldu? Paramız bitti. Aa, işçilerimiz gelmiş ya ya. Ben niye görmedim? Ah ben ah. Galiba bu oyunun en garibi benim. Şimdi okçularımız da geliyor.
Yani onların da güzel çok adamı da yokmuş ki.
Ama geliyor baksana adamları. Gitti.
Onların büyüğü gitti. Şimdi adamlar kaldı.
Vur.
Anne ona basılı tutarsan hep de ateş ediyor bak.
Hı hı.
Bitti adamlar, bitti. Ne, nereye ateş sallıyorsun?
Kim, ben mi? Ben sallarım ya.
Evet.
Ben her yere ateş sallarım.
Bitti.
Ne bitti? Ne bitti? Bir şey bitmedi daha, dur.
Adam bitti.
Daha başındayız.
İki tane okçu mu?
Öyle teker teker basma. Düşman takliği çağırdı. Hani paramız altı yüz.
Öyle mi?
sekiz yüz.
Kalp bak tık tık yapıyor kalp.
Anne,
Ha, benim adam gitti.
anne keşke büyük çağırsaydın.
Büyük mü?
Hı hı.
Çağırırız ya, bir şey olmaz. Aa, onda kaç tane büyük gelmiş?
Üç tane.
Oo, çok gelmiş. Geri gidin. Geri gidin. Geri gidin. Şimdi atak yapın.
Adamların da çok az kalmış. Bitti biri. Biri bitti.
Geri gidin. Şimdi.
Böyle taktik mi yapacaksın?
Evet bak. Gördün mü?
Öbürü nerede?
Öldüler. Daha yok ki bak. Gördün mü?
Öbür büyük nerede?
Onu daha önce öldürdüm herhalde Mert. Savunmaya geç. Şimdi saldırın şunlara. Tamam. Savunmaya geçin. Gelin gelin yaklaşın biraz hadi. Şimdi saldırın. Büyük çağıralım bir tane. Çağır, çağır bir tane oğlum büyük. Çağır. Gelsin bir tane büyüğümüz.
Büyü çok çok zaman sürdü değil mi büyüye?
Ne oldu, işçiniz kalmadı mı? Kalmadı mı işçiniz? Çok üzüldüm.
Bay bay.
Gitti. Evet, bu videomuz da buraya kadar oldu arkadaşlar. Lütfen videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere.